Merhaba herkese, ben Survival. Bu videoda sizlere Warzone Controller ayarlarımı sizlere paylaşıyor olacağım. Ayrıca da oyunda nasıl kendinizi geliştireceğinizi ve sürekli nasıl galibiyet alacağınızı sizlere bu videoda anlatıyor olacağım. Warzone ya da Controller'la ilk defa oynuyorsanız bilmeniz gereken birkaç aşama var. Ayrıca da aim'inizi nasıl daha iyi ve refleksi tarzı nasıl geliştireceğinizi sizlere bu videoda anlatıyor olacağım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Warzone, Call of Duty içerikleri her hafta oynanış videoları olsun, oyundaki güncellemeler olsun, her hafta yeni meta silahları paylaşıyoruz. Ayrıca da boş zamanlarımızda Twitch'te canlı yayınlar yapıyoruz. Zamanınız varsa yayınlarımıza uğrayabilir, bizlere selam verebilirsiniz. Şimdi videomuza başlayalım.
Alan bana da olmaymış. Öyle tek yedim, kaldırıyorum kendimi.
Da beni.
Burada bir can, bir can.
Smoke atsana üzerime.
Aşağıda. Solda da var bir hemen.
Görüyorum ki adamı.
Canı bir, canı bir acı.
De ben ya ya ya. Nice.
Hacı göremiyorum.
Kaldı ya.
Yukarıda.
Bana bakıyor biraz.
Hı, şimdi
Burada adam var.
Ben öldüm ama.
nice.
Bu neydi amına koyayım?
Evet, süper.
Ben öldüm, ben öldüm. Hadi altı kille kapat.
Woo! Nice.
Güzel.
Güzel.
Bak söylemiyorum.
Yes. Easy win. Warzone veya genel F P S oyunlarında controller dominantlığı gitgide artıyor. O yüzden videonun devamında sizlere Warzone ayarlarımı paylaşıyor olacağım. Ama öncelikle hangi ekipmanları veya ne tür controller markası kullandığımı sizlere anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bu süreçte hangi controller'larla oynadığımı anlatıyor olacağım. Tabii ki de bu konuları anlatırken de e, en iyisi ben biliyorum veya bu konuda en iyi ben bilen veya işte controller ayarları verirken de bu konuda iddialı olduğumu söylemiyorum. Sadece ben kendi deneyimimi sizlere aktarmak istiyorum ve eğer ki videoda da sizlere yardımcı olmuş olursam ne mutlu bana. Evet, normalde hepinizin şu anda standart kullandığı Xbox dokuzuncu nesil controller'ı. Normalde ben bu controller'la F P S oyunlarını oynamayı tercih etmiyorum. Bu controller'dan önce normalde Elite, e, Xbox Elite iki kol oynamıştım. Şu anki ekranlarda gösterdiğim kol. Normalde bu kolda gerçekten çok güzel. Aim'inizi gerçekten çok güzel. E, recoil olsun. Aim'inizi gerçekten çok güzel yapabilir. Ama şöyle bir avantaj ve şöyle bir dezavantajı var. Ee, Xbox'ta gerçekten bu controller, e, şöyle söyleyeyim ki biraz ağır hissettiriyor. Ama ağır olmasıyla birlikte arka tuşlarıyla gerçekten istediğiniz tuşları atabiliyorsunuz ve e, buradaki L S ve R S analog tuşlarını da şöyle çıkartıp e, vidayla e, sıkıp dead zone'larınızı ayarlayabiliyorsunuz ve Xbox'ta kendi aksesuar e, ayarı da mevcut. Yani kendi software'ı da bulunuyor. Xbox Scuf Controller, normalde ben bu controller'ı e, son altı aydır oynuyorum ve şöyle Elite Core'dan şöyle bir avantajı var. Hem hafif olması, yani normal standart Xbox controller'la neredeyse aynı ağırlıkta olması. Belki bu biraz hafif gramaj farkı olabilir ama e, hem hafif olması hem de arkaya tuşlar atayabiliyorsunuz. Ve en önemli kısım ise arkadaşlar, gerçekten kontrolörü tutarken elinize tam oturtuyor ve gerçekten e, nasıl desem, hani şu ana kadar son altı ayda gerçekten Elite Controller'a göre en iyi deneyimlediğim Xbox controller veya normal genel controller da olabilir. Bunu tabii ki de PlayStation kullanıcıları için de söylüyorum. Yani bu anlattığım sadece Xbox kullanıcıları için değil, PlayStation kullanıcıları için de geçerli. Bu kolun aynı e, PlayStation versiyonu da var. Scuf PlayStation Controller yazarak da bu kontrolörü bulabilirsiniz. Biraz piyasada e, pahalı olan bir e, controller ama e, genellikle e, bu tarz şeylere gerçekten çok önem veriyorum ve öncelikle de e, bazı konulara değinmeden önce bu kontrolörü almanızı öneririm. Zaten de arkadaşlar aim'inizi daha da sıkılaştıracak bir sizlere ürün tanıtabilirim. Tabii ki de sponsorlu falan değilim. Bunu bir aydır kullanıyorum ve gerçekten e, çok yararını da buldum. Liman denen bir marka var arkadaşlar. E, şöyle ekranda göstereyim. Parmaklarınıza bir çeşit eldiven tarzı şeyler takıyor ve aim'inizi gerçekten daha da iyi sıkılaştırıyor. Yani aim alırken de e, silahın ucu kaçmıyor veya sağa sola gitmiyor. Mesela ben normalde e, çıplak elle de tabii ki de oynayabilirsiniz ama normalde benim parmak içlerim hafif terlediği için bazen aim alırken de böyle bir, bir anda kayıyor. O yüzden de bu tarz bir e, eldiven tarzı bir şey aldım. Oynanış kısmında da daha da iyi olduğumu söyleyebilirim en azından. Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere Xbox e, Warzone Controller ayarlarımı paylaşıyor olacağım. Ayrıca de bu ayarları normal multiplayer için de kullanabilirsiniz. Evet, eğilme ve e, zıplama kısmını değiştirdim. Çünkü Scuf Controller'ı kullandığım için bu tuşları arkaya atıyorum. Kontrolün arkasında olduğu için de sadece bu tuşları kullanıyorum. Tabii ki de herkes de e, belki de bu farklı e, ayarlarda deneyebilir. O yüzden eğer ki yeniyseniz sizlere e, Bumper Jumper veya Bumper Jumper Tactical'ı önerebilirim. Şu anda çoğu standart e, kol kullananlar için bu ayarlar e, tercih ediliyor. Normalde L B olarak da zıplayabiliyorsunuz ve tactical şey ayarlarınızı da A tuşuyla da e, hareket ettirebiliyorsunuz. Zaten ekranda da sizlere gösteriyor. Normalde burası acayip derecede çok önemli bir kısım değil ama en azından kendinizi geliştirmek için de bu ayarları da tavsiye edebilirim. Ama eğer ki standart kullanıyorsanız da çok da fark etmiyor zaten. Eğer ki zaten iyi oynuyorsanız bu zaten sizleri çok fazla etkilemeyecek.
da default kullanıyorum. Bu da tabii ki de e, ayarlarınızı tamamen ters yapıyor. Yani eğer ki herhangi bir disability tarzı bir sorunuz yoksa yani bu bütün ayarları tam ters yapıyor. O yüzden bunu da default'a bırakmanızı öneririm. Controller vibrasyonu tabii ki de kapatmanızı öneririm. Çünkü F P S oyunu oynuyorsunuz ve aim'inizin tamamen iyi olması gerekiyor ve o yüzden de controller vibrasyonu tabii ki de kapalı tutun. Evet, Dead Zone Input, burası da gerçekten çok önemli bir kısım arkadaşlar. Şimdi sizlere nedenini söyleyeceğim. Normalde aim alırken de ölü alan oluyor. Bu ölü alanda da normalde işte o gösterdiğim nokta yeri var ve bu nokta yerinde de arkadaşlar, e, ölü alan bulunuyor. Bu da sizin, e, aim'inizin ne kadar çok, e, hassas olduğunu gösteriyor. Eğer ki mesela adam gelince de aim'inizi sağa sola diye çevirebiliyorsunuz ve bu da aim'inizi bazen de kötü yapabilir. O yüzden ben bu ayarları kullanıyorum ve ayrıca de arkadaşlar stick drift ne demek arkadaşlar? Eğer ki controller'ınızın herhangi bir L S ve R S tuşlarında sorun varsa stick drift oluyor. Yani kendiliğinden hareket ediyor. Yani şöyle diyebilirim. Mesela bakın şöyle oluyor. Kendinden hareket ediyor ya da işte şöyle kendinden hareket ediyor. Ve left stick max kısmını da seksen beş tutuyorum. Normalde bu ayarları sizlere önereyim. E, genellikle çoğu Warzone oyuncuları ve Warzone yayıncıları bu tarz ayarları veriyor. E, çok da fazla detaylı anlatmama gerek yok tabii ki de. En önemli kısım ise bu orta kısımların çok fazla oynamaması. Eğer ki, e, L S ve R S sürekli böyle hafif oynuyorsa sıkıntı vardır. Peki left stick, e, veya right sticklerinizi hafif, e, ileri veya geri yapmanızı öneririm. Tabii ki de çok fazla, e, çıkarmamanız lazım. En fazla beşe kadar hakkınız olduğunuzu söyleyebilirim. Ama genel olarak da ben bu tarz ayarları kullanıyorum. Aim kısmına geçelim. Aslında bu süreçte ben sekiz sekiz kullanıyorum. Aim'i de sizlere göstereyim. Hani normalde en iyi aim bu mu? Değil. Bazı insanlar on on kullanıyor, on bir on bir kullanıyor veya işte dört dört de kullanan vardır. Hatta şöyle bir efsane vardı. Ne kadar çok az çekerlerse aim assist o kadar da çok iyi oluyormuş. Tabii ki de öyle bir şey yok. Ben sekiz sekiz kullanıyorum çünkü aim'in bu kadar iyi olduğuna inanıyorum ve Warzone'da daha da, e, hareket ederken de bana çeviklik kattığını düşünüyorum. Tabii ki de bu aim'i alabilirsiniz. Belki de sizlere, e, hızlı gelebilir. O yüzden yedi altı, yedi sekiz veya yedi yedi veya altı altı da deneyebilirsiniz. Ama ben bu aim'i deniyorum. Bazen de eğer ki kendinizin geliştiğini düşünüyorsanız da dokuz da yapabilirsiniz. Bu tamamen kendi düşüncenize göre ama bu tabii ki de verdiğim ayarlarda çok önemli. Bunları eğer ki denerseniz aynı benim gibi aim'e sahip olursunuz. Sensitivity Multiplier, bu ekranda gördüğünüz ayarları yapabilirsiniz. Ayrıca de Tactical Stance, yani bu oyuna yeni gelen bir özellik var. Tabii ki de nefret ettiğim bir özellik. Tamamen gereksiz bir özellik ama oyuna da tabii ki de getirmişler. Ben bunu sıfır nokta seksene getirdim. Tabii ki de bu, e, multiplayer oyununda işe yarıyor ama Ekranda ne gördüyseniz onları yapmanızı öneririm. Aim Responsive Type dinamik yaparak da kendinizi, e, bu ayarda çekmenizi öneririm. Aim'inizi daha da dinamikleştiriyor ve normal olarak da linear ve standart yaparsanız da, e, aim'inizin biraz, e, nasıl desem robotlaşma tarzı bir süreç oluyor ama çok fazla da bir şey değişmiyor aslında ama ben bütün yayıncılardan bu bazı ayarları denedim ve bu ayarın daha iyi olduğuna karar verdim. Bunu sizlere önerebilirim. Ekranda gördüğünüz ayarları da yapabilirsiniz. Aim Assist kısmına geçelim arkadaşlar. Target Aim Assist kısmını açık bırakıyorsunuz. Aim Assist Type kısmında Black Ops seçeneğini de bırakıyorsunuz. Normalde çoğu kişi tarafından bu seçenek tercih ediliyor. En azından son zamanlarda en çok popüler olan seçim bu. Ee, en azından üç aydır dört aydır da ben bu seçeneği kullanıyorum. Gerçekten bu seçenekte de çok memnunum. Aim Assist'i en azından daha da keskinleştiriyor. Şöyle söyleyebilirim ki e, son zamanlarda hep e, tartışılan işte controller oyuncuları mı daha iyi yoksa M N K oyuncuları mı daha iyi? Aslında ikisinin arasında çok bir fark yok. Sadece boş bir konu ve senelerdir tartışılmakta olan bir konu. Bence e, bu konuyu tartışacağınıza hangi aksesuarda daha iyi olduğunuzu o, o kısımda oynayabilirsiniz. Tabii ki de kendi seçeneğiniz, ister keyboard'da oynayın, ister controller'da oynayın. Kimse size karışamaz. O yüzden de eğer ki Activision buna izin veriyorsa bu konuda kapatılmıştır diye düşünüyorum. Bu konu en azından çok fazla önemli olmasa da Türkiye'de en çok e, keyboard ve mouse kullanıcıları mevcut olduğu için bu konu o yüzden bu kadar çok dile getiriliyor. Normalde global kısma bakarsanız da herkes controller kullanıyor. Evet, diğer ayarlara geçelim. E, third person A D S correction type tabii ki de assist olarak bırakıyoruz. Tabii de bu oyunda third person oynuyorsanız e, bu ayarı e, yapabilirsiniz. Genellikle third person ben oynamıyorum ama böyle bir seçenek de mevcut. En önemli kısım ise Movement Behavior. Movement Behavior ise oyundaki hareket e, alanınız. Ben otomatik tactical sprint kullanıyorum. Bu da demek oluyor ki sadece L S tuşuna, yani hareket tuşuna bir kez bastığımda karakterim gördüğünüz üzere full depar atıyor. Ve e, L S tuşuna bu yüzden de sadece bir kez basıyorum ve iki üç kez basmamı engelliyor. Eğer ki diyelim ki diğer seçenekleri kullanmak istiyorsunuz, tabii ki de kullanabilirsiniz. Ama benim tercih ettiğim e, ayar bu. E, mesela diyelim ki tamamen kapattınız. Karakteriniz sadece e, yürüyüş halinde. İki, ikinci kez bastığınızda karakteriniz koşuyor. E, üçüncü kez de bastığınız zaman da full depar atıyor karakteriniz. Bu tabii ki de hem E, süre olarak da çok aslında gecikmiş oluyorsunuz. E, bizim burada istediğimiz şey daha da hızlı olmanız, daha da e, çatışmalara kilitlenmeniz ve daha da kendinizi oyunda geliştirmeniz. O yüzden sizlere tavsiyem arkadaşlar, e, otomatik tactical sprint haline getirin ve oyunda daha da hızlı tepkiler verebilirsiniz. En azından e, sizlere bunu önerebilirim. Oyunda sakın çatışmalarda e, durarak e, veya çok fazla olduğunuz yerde sabit durmayın. Bu ölmenize sebep olacaktır. O yüzden sürekli hareket halinde ve çatışırken de sürekli etrafınıza ve haritanıza sürekli bakmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, sizlere önemli ayarları verdiğimi düşünüyorum. Hatta oyunda da göstererek de umarım sizlere daha da iyi anlatabilmişimdir. Evet, şimdi diğer ayarlara geçmeden önce çok fazla detaylı anlatmama gerek yok. Sadece ekranda hangi ayarları yaptığımı sizlere göstereceğim. O yüzden de çoğu konuları bilmenize gerek yok. Çünkü videonun amacı sizin daha da iyi oynamanız, kontrolle birlikte kendinizi daha da geliştirmeniz. Sizlere şimdi controller ayarlarımı verdim ve şimdi de farklı ayarları da sizlere göstermek isterim. Hem ses ayarları olsun hem de ekran ayarları şimdi sizlere göstereceğim. Bazı küçük kısımlar da var. Tabii ki onlar da çok önemli. Şimdi onları sizlere göstereyim. Grafik kısmı. Eğer ki Series X'te oynuyorsanız bu ayarları sizlere yapmanızı öneririm. Detail Texture, oyunda e, texture e, ayarları yapmanızı önermem. Sürekli kasıyor. O yüzden bunu kapatmanızı öneririm. World Motion Blur, Weapon Motion Blur, bunlar çok gereksiz, çok gözü yoracak şeyler. O yüzden bunları kapatın. Çok gereksiz grafik yani. O yüzden Film Grain'i de kapatın. Görebilirsiniz. Yani sağ örnekte de silahınız blurlu gözüküyor ve çok detaysız gözüküyor ve e, direkt motion blur'da da etrafınızdaki dünya blurlu gözüküyor. Yani öndeki insanı göremiyorsanız o zaman neden böyle bir seçenek koyuyorlar? Gerçekten çok saçma. O yüzden bunları kapatmanızı öneririm. Çok saçma bir seçenek.
Echo Mode Present Off Field of View. Evet, bu gerçekten çok önemli. Eğer ki Warzone oynuyorsanız, ben yüz yirmi F O V'da oynuyorum. Tabii ki de oynadığınız monitör veya televizyon da önemli. Ben monitörde oynuyorum. Oynadığım monitörde, e, Dell monitörü ve dört K yüz kırk dört hertz'e kadar, e, ayar sunuyor bana. Yani oyunda da dört K yüz yirmi F P S oynuyorum. Kısmında yüz yirmi F O V öneririm. En azından ben Warzone'la bunu oynuyorum. Genellikle çoğu insanlar yüz, yüz on, yüz yirmi tarzında oynuyorlar. Hangisi daha size uygunsa onu oynayın ama ne kadar çok yüksek, e, görüş alanınızda o kadar çok iyi olmasını sizlere sağlıyor. Ayrıca da eğer ki sağınızdan adam geçiyorsa görüş alanınız yüksek olduğu için sağ adamı direkt görebilme imkanınız var. Ve ayrıca da arkadaşlar, eğer ki F P S oyunlarını televizyonda oynuyorsanız hiçbir sorunum yok ama en azından görüş açısı olarak da bazı limitasyonlara sahip olacaksınız. Çünkü uzakta oynuyorsunuz ve bazı ekrandaki detayları göremeyebilirsiniz. O yüzden sizlere genel tavsiyem, eğer ki F P S oyunları oynuyorsanız monitörde oynamanızı tavsiye ederim. A D S Field of View kısmını Affected olarak ayarlamanızı öneririm. Sağda gördüğünüz örnekte ise Affected, yani nişan alırken de o A D S'i, o karakteri daha da uzakta görüyorsunuz ama etrafınızdaki düşmanları da daha da keskin görebiliyorsunuz. En azından aim'inizi biraz uzak tutsa da hedefleri daha da iyi bulabilirsiniz. Eğer ki bunu, e, independent olarak gösterirsiniz de aim daha da yakın olur, karakterler de daha da yakın olur ama şöyle bir sıkıntı var. Etrafınızdaki düşmanlara aim süreciniz bayağı yavaş olur veya tepki, tepkime süresi olarak da yavaş hareket edebilirsiniz. En azından bunu ben, e, birkaç hafta önce değiştirmiştim ve son olarak da bu ayarı kullanıyorum. Weapon Field of View wide olarak kullanın. Silahınız ekranda daha da küçük gözüküyor ve daha da realistik gözüküyor ve ekranınızda çok fazla yer kaplamıyor. Third Person Field of View doksan, yani bu da çok önemli ama bu ayarı olarak bırakabilirsiniz. First Person Camera Movement elli, Third Person'da elli. Inverted Flashbang Off olarak kapatıyorsunuz. Third Person A D S Transition, Third Person A D S, Spectator Camera, Games, e, Perspective ve en önemli kısım ise arkadaşlar Safe Area. Solda harita ve bazı seçenekler daha da yakın gözükecek. Yakın gözükeceği için de bazı ayarları daha da iyi görebilirsiniz ve haritada neler olup neler bittiğini daha iyi görebilirsiniz. Çünkü normalde monitör karşısında düz duruyorsunuz ve sürekli gözünüz sol üste doğru bakıyor. Sürekli sol üste doğru bakmanız lazım. Kimler geliyor, işte düşmanlar var mı? Haritaya sürekli bakmanız gerekiyor. Bu yüzden, e, ekranı biraz daha içe çekerek de Safe Area kısmında haritayı yakına çekerek de en azından bu bakma sürecini kısaltabiliyorsunuz. En azından sizlere bunu önerebilirim. Bir kısmına gelelim. Audio Mix, e, T V ayarına çekmenizi öneririm. Diğer ayarları denedim. En azından T V ayarı daha da iyi buluyorum. Ve eğer ki P C'de oynuyorsanız da P C, e, speaker olarak da ayarı çevirebilirsiniz. Yani P C'nin ana ayarını çekebilirsiniz. Sesler, sesleri ekranda gördüğünüz, e, ayarları yapabilirsiniz.
Gameplay müzik, e, voice chat veya sinematik müzik, bu tarz sesleri arkadaşlar tamamen sıfıra kapatın. Dediğim gibi oyunda gelişmek istiyoruz. E, oyundaki bazı gereksiz sesleri kapatın. Müzik olsun, bazı gereksiz sesleri oyundaki şeyler bize ihtiyacı yok. Yani oyunun sesini ne kadar iyi kasabilirsek o kadar da galibiyet şansımız artabilir. O yüzden bu ayarları kapatmanızı öneririm. Voice chat kısmı tabii ki de bu tamamen size bağlı. İstediğiniz tarzı e, kapatabilirsiniz. İster ki oyuncuları duyup duymamanız size kalmış. Bu ayarı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Mikrofon ayarı da tabii ki de sizin ayarınıza kalmış. E, ayrıca de altyazı ayarları da kapatmanız lazım. Çok gereksiz bir şey. Altyazı neden bir oyunda oynuyorsunuz? Bunu da kapatın. Evet, gördüğünüz gibi Reduce Tiny Sound, bunu da açık bırakın. War Track as a Passenger, yani müzik olayı, bunu da kapatın. Juggernaut müzik, bunu da kapatın. Hitmark Sound Effect, Modern Warfare tabii ki de bu da çok önemlidir ama istediğiniz gibi ister klasik ister Modern Warfare ayarı yapabilirsiniz. Yani adam öldürdüğünüz veya hit, e, karşı taraf hit aldığı zaman Modern Warfare veya klasik Modern Warfare ses efekti gelecek. Bu da çok önemli bir kısım değil aslında. Altyazı kısmı kapatın. Ekranda gördüğünüz ayarları yapmanızı öneririm. Zaten çok fazla bir seçenek olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden böyle bir ayar yapabilirsiniz. E, oyunda yeni bir şey gelmiş Modern Warfare üç Warzone'la birlikte bazı renkleri koyabiliyorsunuz. Ben bu tarz bir şey yaptım. En azından kendimi beyaz olarak, takım arkadaşlarım mavi veya işte düşmanları kırmızı olarak belirledim. Bu tamamen sizin kendi zevkinize göre istediğiniz renkte yapabilirsiniz. H U D kısmına gelelim. Harita kısmını square olarak yapın. Eğer ki soldaki gibi yuvarlak dairesel şekilde yaparsanız gördüğünüz üzere info kısmı azalıyor. Sağdaki infoyu gördüğünüz zaman haritadaki sınırları da görmüş oluyorsunuz. Belki o sınırlarda köşelerde düşmanlar ilerliyordur ve ateş ettiği zaman veya U A V açtığınız zaman haritada e, gözüküyordur ama tam olarak nerede olduğunu bilmiyorsunuzdur. O yüzden haritada bunu da açmanızı sizlere öneririm. Crosshair kısmı tabii ki de on olarak e, açık bırakıyorsunuz. Yani sağdaki gibi e, aim'inizin nerede durduğunu görebiliyorsunuz. Ve ayrıca de arkadaşlar center dot, yani bakıyorsunuz largest kısmını en yüksekte bırakarak da aim'inizin e, ne kadar çok stabil olduğunu da bu sayede ölçebilirsiniz ve ekranda da ne kadar büyük gözüküyorsa da yani nişan aldığınız aim'i de o kadar çok daha da iyi kontrol edebilirsiniz. En azından ben böyle bir ayar e, tercih ediyorum. Hitmarker Visual e, açık bırakıyorsunuz. Tabii ki de bu ekranda gördüğünüz seçeneklerde bazılarını kopyalayabilirsiniz. Aslında çok da fazla önemli değil bu kısımlar.
Telemetri kısmında da direkt zaten server sıkıntısı veya paket e, lost kısmını belki açık bırakabilirsiniz. En azından oyunda e, herhangi bir sorun olduğunda sol üstte direkt bunu anlayabiliyorsunuz. Diğer kısımları istediğiniz gibi açık veya kapalı bırakabilirsiniz. Aslında çok fazla bir şey değişmiyor. Menü kısmında aynı bu e, ekranda gördüğüm seçenekleri kopyalayabilirsiniz. Dediğim gibi bu ayarlar da çok fazla önemli değil. Sizlere tabii ki de e, videonun öncesinde bahsettiğim en önemli ayarları yapmanız gerektiğini sizlere hatırlatmak isterim. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere Warzone Controller ayarlarımı verdim. Bu videoda nasıl kendinizi geliştirebileceğinizi sizlere anlatıyor olacağım. Normalde Warzone'da herkes meta silahları kullanıyor ve meta silahlar nelerdir? Yani her hafta veya her ay belli bir silah çok göze batıyor. Oyundaki en güçlü silah oluyor. O yüzden herkes bu silahları oynuyor ve bu silahları kasıyor. Bunda gördüğünüz silahlar genellikle benim oyun içerisinde kullandığım silahlar. Çünkü oyundaki en güçlü silahlar arkadaşlar. Bu silahları kullanıyorum ki diğer e, oyunculara karşı dezavantaj durumuna düşmeyeyim. Çünkü onlar da aynı silahları kullanıyor ve onlar da bu süreçten geçtiği için herkes aslında aynı silahları kullanıyor. O yüzden maç kazanmak istiyorsanız bu silahları kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki bu silahları kullanmazsanız daha da çok acı çekeceksiniz bu süreçte. O yüzden bu silahları kullanmanızı öneririm. Ben sizlere Warzone Controller ayarlarımı bu videoda paylaştım. En azından önemli kısımları sizlere hem e, oyun içinde hem de e, anlatarak da bazı kısımları anlatmaya çalıştım. Bazı önemsiz kısımları gerçekten çok fazla detaylı bir şekilde anlatmama gerek yok. Çünkü bu tarz şeyleri gerçekten bilmenize gerek yok. Çünkü çok fazla detay var. Çok fazla gereksiz e, ayrıntılar var. Bu kısımları bilmenize gerek yok. Bu videonun amacı da tabii ki de oyunda gelişme sahibi olmanız, oyunda sürekli win almanız. Eğer ki yeni kontrol oyuncusuysanız bu ayarları yapmanızı öneririm ve bu sayede e, oyunda daha iyi performans sağlayabilirsiniz. Tabii ki de bu ayarları paylaştım diye tabii ki de bir, bir günde veya iki günde çok fazla iyi oynam- oynayacağınız anlamına gelmez. Pratik yapmanız lazım, antrenman yapmanız lazım ve bu sayede kendinizi geliştirebilirsiniz. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur arkadaşlar ve bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve ayrıca de bu video sizlere yardımcı olduysa videoya beğeni atarak da bu tarz içerikleri bizleri daha da öne taşırsınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.